Almanya'da yayın yapan ZDF televizyonunda Thomas Gottschalk'ın sunduğu bir yarışma programı yayınlandı. Bu programda İsviçreli Mikael Samser ülkelerin ulusal marşlarıyla yarışmak istedi. Yani 188 ülkenin marşlarını ezbere bildiğini ve notalarıyla söyleyebileceğini söyledi. Bu bir yarışmaydı. Bu gencin yarışma isteği kabul edildi ve Jüri'nin seçtiği beş ülkenin marşlarının orkestra eşliğinde okunmasını istedi. Çin, Mısır, Tayland, Bosna Hersek ve Türkiye. Dört ülkenin marşlarının okunması Jüri tarafından yeterli bulundu ve yarışma sonuçlandı. Ancak Mikael'in itiraz etti. Madem ki Türkiye'nin bayrağını da seçtiniz, o halde Türk Milli Marşı'nı da okumak istiyorum diye ricada bulundu. Sunucu Beyşuli çaresiz kaldı ve Milli Marşı'nın okunmasına isim verdi. Yarışmacı Mikael itiraz etti. Türk Milli Marşı ayakta dinlenir. Lütfen salondaki herkes ayağa kalksın diye ricada bulundu.

Bu gururu, bu gururu bize ve seyircilerimize tekrar yaşattığın için sana teşekkür ediyoruz.